Merhaba arkadaşlar, ben Ayça. Bugün yine neyle geldim? Potterhead olmamla, şu arkada da görüldüğü üzere. Bugün yine benim bir klasik Harry Potter günüm. Ben de Harry Potter'ı izliyorum. Ve bugün Sırlar Odası'nı izliyorum. Bu arada yani yabancılarda pazar günü haftanın başlangıç günüdür. Sunday. Monday pazartesi, o da ikinci günüdür. Ben de bugün pazartesi günündeyim. Ve şey demek istiyorum, yani pazartesine hani böyle ilk başta felsefe taşını onlara göre haftanın ilk günü izledim. Ve bugün sendromsuz pazartesi Harry Potter'la devam ediyorum. Şöyle nerede kalmışım? Dumbledore'un odasına Harry'nin gittiği yerde kalmışım. Tam filmin böyle yarısındayken mısır patlatmadım. Canım çekti ama dedim ben bir video çekeyim. Mısır yerine. Ondan sonra mısır patlatmak yerine kısacası geldim ve burada birazdan geleceğim konuya. Bu arada bence yani YouTuber olmak çok güzel. YouTuber'ım. Yani YouTube harika bir platform. Ben emir almaya asla gelemeyen bir insanım. O yüzden dışarıda iş hayatım yani bir hafta sürmüştü. Burada severek yıllardır devam ediyorum bu işe ve bence YouTube insanın yani başına gelebilecek en güzel şeylerden bir tanesi diyerek bugün mesela pazartesi ne yapıyorsun? Çalışıyorum. Ama içimden geldiği için çalışıyorum. Çünkü yani bunu çok seviyorum. Bir içerik üretmeyi çok seviyorum. Aşkla yapıyorum. Yani gerçekten güzel. Diyerek hemen Sırlar Odası quizine geçmek istiyorum. Burada Sırlar Odası quiz'i var. Sırlar Odası güzel. Biraz uzun. Yani 2 saat 40 dakika mı bilmiyorum. Ben şu an bir çeyrekte kaldım. Onu bu videoyu çektikten attıktan sonra siz beni izlerken ben de onu izliyor olacağım diyerek hemen geçeceğim quiz'e. Yani ben Sırlar Odası'nı seviyorum. Diğer Harry Potter'ın tüm serilerini seviyorum. Sırlar Odası yani sıkıcı değil de böyle biraz şey geliyor bana, ne denir? Öyle diyerek hemen geçiyorum Sırlar Odası quizine. In which chapter did Mr. Weasley consult Gilderoy Lockhart's Guide to Household Pets?
Şimdi burada Gilderoy profesörü soruyor. The Burrow muydu? Çok iddialı değilim bu arada. Evet, iddialı olmayı. Ben hayatta şunu seviyorum. Bir şey yaptıktan sonra iddialı olacaksın. Yani öyle bak öyle yapıyoruz, bak böyle yapıyoruz, gel seninle iddialaşalım olaylarını sevmiyorum. Yani burada sonuç önemli olan. Mr. Norris, şey bu. Death Day Party. In which chapter did Professor Lockhart sign Hermione's permission slip for the... İşte ondan. <laughs> Bu da Düello kulübü müydü? Yani bu adama da herkes hasta ama ben ilk gördüğüm anda mesela yani böyle çok sevemedim. Hayatta yakışıklılığa hiçbir zaman çok kapılmayacağım. Önemli olan beyninin içindekiler. Gilderoy Lockhart demek istiyorum. Lock bile kırmış. Bunu bilemezdim zaten. Harry discovered the ability to talk to snakes. Salazar Slytherin. Bu da yılanlarla konuşmayı nerede keşfetti diyor. İşte felsefe taşında, onu 1000 kere izledim. Düello kulübünde. Spoiler vermiyorumdur umarım. Burada da Dumbledore Faves. Yani Dumbledore Faves zaten birazdan çıkacak. Onu da bu videoyu bitirdikten sonra izlerim. The Very Secret diğer demek istiyorum. Bunu da bilemezdim. Potion falan. Ginny approach Harry and Ron, try to tell them something about the Chamber of Secrets. Burada duvara yazmıyor muydu? Yoksa bu muydu? Ya bu ya bu. Bunu demek istiyorum. Evet, oymuş. Evet, burada da Mrs. Marple. Mrs. Marple. Mudbloods olabilir ya da Aragog olabilir. Aragog'la ilgisi Aragog muydu? Ya bu ya bu. Emin misin, son kararınız mı? Seçme şansım Aragog'dan yana kullandım ve doğruymuş. 4'te 7 yaptım. Yani çok iddialı değildim ama yine bence bu da güzel bir skor. Tabii ki Harry Potter'ın tüm filmlerini, kitaplarını seviyorum. Buradan YouTube'a da aşkımı haykırmak istiyorum. YouTube, seni de çok seviyorum. Umarım beni de izleyenler seviyordur. Yani ama demek istediğim harrypotter güzel. Yine Sırlar Odası güzel. Diğerlerini izlerken böyle daha bir meraklı izliyorum. Burada Sırlar Odası olunca biraz öyle tam şey yapamıyorum ama yine onu da seviyorum. Kısacası ben Ayça, geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sırlar Odası hakkında diyebileceklerim bu kadar. Biz de belki bir harrypotter değildik ama biz de çok sihre sahiptik.
Yani güzel, kanalıma abone olursanız, yine beğenirseniz çok sevinirim. Tekrardan başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.